Ama tabii benim hükümetten de bir ricam var. Şimdi bak, ısrarla söyledim. Allah'a şükür sonunda onu yaptılar. Geçen ay söyledim. Şimdi onu devreye soktular. Asker kendini savunuyor. Çocuk savcının karşısına çıkıyor. Asker. PKK ile çatışıyor. Hesap veriyor ya. Adam mesela işte vurmuşsun diyor dizinden. Ya işte şuradan vurmuşsun. Hesap veriyor. Böyle şey olmaz. Teröristle, vatandaş da, asker de, polis de karşılaştığında, kendini savunduğunda hiçbir işlem istemiyoruz. Sadece karakol tutanağı olsun yeter. Polis gelsin, adam terörist geldi, vatandaş da kendini savundu, bitti. Konu kapansın. Yani savcı dosya üstünden konuyu kapatsın. Dosya üstünden. Vatandaşı adliyeye çağırmalar, bilmem neler falan. Adam hedef oluyor ya. Hem kendini savunacak, adam saldırıyor. Vatandaş kendini savunuyor. Niye savundun? Ne yapması gerekiyordu? Bir kere vatandaş özgürce kendini savunabilmesi lazım. Mesela bak ben hiç unutmam, bir aslanımız, askerimiz. İstanbul'a gelmiş Koç Yiğit. Burada bir alışveriş merkezine gitmiş, oturmuş çocuk, bilgisayarını açmış. PKK'ya düz gidiyor. Aslan bu asker. Hakaret ediyor, aşağılıyor. Çocuk da herhalde resmini de çekmiş. Demiş ki ben şu an işte şu çarşıdayım. İnternet. Hemen koşmuş gelmiş PKK çocuğu çekip orada vurmuşlar. Şimdi çok fazla vatandaş görüyor bunu. Yani rahatça engellenebilir. Ben mesela orada olacağım, benim aslanımı çekip vuracaklar. Böyle bir şey olmaz. Yani bir şekilde olmaz. Müsaade etmem. Etmeyiz yani. Ama ben onu yaparken, yani askeri korurken gider sorumlu olursam bu çok acı bir şey. Adam mesela değil mi, koluna vurursun, kolu kırılabilir. Hesabını vereceğiz. Adam niye kolunu kırdı? Değil mi? Çıkabilir kolu yani. Ya ondan nasıl uğraşalım kardeş? Adliyeye gideceksin, göğsünü gere gere, bütün PKK'lıların falan aralarından geçerek adam diyecek ki silah çekti, ben de odundan vurdum, elinden silahı düşürdüm. O arada da kolu kırılmış. Ya bunun hesabını niye verelim? Kanuni değişiklik yapılsın. Teröristle vatandaş karşılaştığında, asker polis karşılaştığında hiçbir sorumluluğu olmaz. İstediği gibi kendini korusun.
Özgürce kendini korusun. Ya çocuk orada nasıl karar versin, ne yapacaksın yani? 2 saat durum değerlendirmesi. O arada zaten adam çekip kafasından vuruyor. Benim aslanım çekip vurdular çocuğu. Alnından çekip vurdular. Bak onlar da özgürlük alabildiğine, sonsuz. Bizde her şey sınırlı. Kendimizi savunma da hesap vermemiz gereken bir konu. Bu kalksın. Hemen kanun çıkarsın, meseleyi halletsin. Değil mi kardeş? Böyle şey olur mu ya? Bak vatandaş sonunda evine çekiliyor yani. Olmaz. Vatandaş özgürce kendini savunabilmesi lazım. Kendi aklıyla, vicdanıyla hareket ederek. Evet. Alışveriş merkezleri falan. Hadi neyse yarın geçirelim. Pazar diyelim şey. Efendim, bayram diye. Yani bayram olduğu için bir derece akıl alır. Pazartesi her yer dolsun. Çarşılar, pazarlar falan. Her yer. İstedikleri gibi toplanır. Öyle bir şey olmaz. Ya kardeşim ölüm gelecek ise her yerde gelir. Öyle şey olmaz. Ne kadar ürkütücü bir şey bu. Nerede görülmüş böyle bir şey ya? Bir de Türk milletine bu yapılacak yani. Ya PKK'lılar yerlere yatarak gülerler buna kardeşim. Bizi mahcup etmeyin, etmeyin, çatmayın yani. PKK'lı mesela umurunda bile olmaz böyle bir şey ya. Desen ki PKK'lı ya burada işte bomba atacaklarmış, silah sıkacaklarmış. Ya güler geçer adam yani. Onlar kadar cesaret yok mu? Ne kadar acı bir şey ya. İnsan bunu kendine dedirtir mi ya? İşte pazartesi günü Nevruz. Pazartesi. Bir tek pazartesi için diyelim makul. Salıya çıksınlar. Mesela yani bu hakikaten çünkü nedir pazartesi? Nevruz, bunun bir tatili falan yok değil mi? Böyle bir şey yok.
Yok, hayır.
Ha, öylesine bir bayram, evet.
Evet.
Bugün pazar değil mi?
Evet.
Ha, bugün pazar, tamam. O zaman pazartesi. Olmaz. Biz bunu duymamış olalım. Yani bu yani çok, çok, çok büyük anormal hareket olur. Olur mu? Göğsünü gere gere gidecek yani bomba. Ne demek ya? Her yerde gelir bomba sana. Her yerde gelir ölüm yani. Değil mi?
Ama bak devletten, bizim hükümetten ricamız bu. Bak kanunu hemen çıkarttılar. Mesela dediler ya, yeni kanun. Askere asker bakacak. Askeri mahkeme. Ama çocuğun hiçbir sorumluluğu olmaması lazım. Askeri mahkemede de sorumluluğu olmaması lazım. Ya PKK'lının hiçbir sorumluluğu yok. Çocuk kendini asker istediği gibi koruması lazım. Nasıl, neye dikkat edecek, nasıl yapsın ya? Adam elinde otomatik silahla karşısına gelmiş. Ne diyecek? Ey terörist, önce silahını indir, bu kanuna uygun değil falan. Yakışıyor mu sana böyle, ayıp değil mi falan. Bunu mu desin? Ne diyecek yani? Hemen değil mi? Kendini savunacak. Çünkü herkes işine gücüne baksın. Yani dükkanlar mükkanlar açık herkes.
Evet, tabii.
Tamam ya, bıraksınlar. Yok öyle bir şey. Yok. Allah Allah. Nerede görülmüş bir şey ya? Göğsünü gere gere gitsin. Çarşı pazar her yerde olsun. Yok öyle şey. Ama bak acil, ben bunu istiyorum hükümetten. Acil. Vatandaş kendini koruduğunda sorun olmaz. Bir kanun maddesi eklesinler. Teröre karşı vatandaş kendini, terörle ilgili kanun çıkarsınlar. Teröristle karşılaştığında vatandaş kendini savunduğunda herhangi bir yükümlülüğü olmaz diye. Ya ondan nasıl uğraşalım kardeş? Değil mi? Adam mesela üstünde bomba var. Ha, çöker de alırsın elinden, bir şey yaparsın. Yani onun bir yolu var. Ama adam diyeceksin ya sen ne hakkın var adamın üstünü aramaya falan. <laughs> Açıkça bomba görülecek üstünde. Değil mi? Olmaz. Kolaylık göstersinler. Yani örnek olarak veriyorum. Ama işte bak tekrar tekrar söylüyorum. Vatandaşın kendini savunması konusunda müthiş bir kolaylık istiyoruz. Ondan gerisini düşünmesin hükümet. Rahat etsin. İnşallah. Yani çünkü vatandaş kanunla hukukla çatışmak istemez. Yoksa yani PKK'lı bilmem ne falan öyle bir sorun olmaz. Tuttu mu çökertirsin, aldı mı götürürsün. Karakola, değil mi? İşte adam derse ki ya sen polis misin, nasıl bunu alıp karakola getirdin? Şimdi olmadı bu. Değil mi? Takdir görecekken tekdir olursa olmaz.